Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz daha doğrusu. Birkaç gündür video çekemedim çünkü Mobizen'im bozuldu. Benim Mobizen'den çekiyordum ben. O yüzden maalesef ki birkaç gün video çekemedim. Yeni gelen karakteri ben denedim. Bu Şaydim, Şadem'in. Şu işte. 14 saat var. Yarın bunun videosunu çekeceğiz. Ben çekeceğim yani. Ve Spike yerini açacağız çünkü gerçekten çok mükemmel bir karakter. Tekliflerde ücretsiz var. Günlük hediye zaten. Sıkıntı yok. Yanlış yanlış yerlere girme lütfen. Burada ücretsiz bir şey yok. Zaten buna para veren zaten yani. Ha, veren verir zaten. Şöyle 11 seviye yapamam. Bu arada melek ve şeytan şeyleri bitti mi? Evet, seviyeleri falan var. Ama videonun başında şurada melek ve şeytan süresi yazıyor kitabın olduğu yerde. Neyse. Hesaplarımı da gösteriyorum size. Bu arada direktmen. Buradan istediğiniz hesabıma <laughs> istek atabilirsiniz. <clears throat> Kendi kastığımız sezonu oyunu pardon. Diğer mega kutular alamamıştım. Çok sinirim bozulmuştu. Mağaza ücretsiz var. Kredi alalım. Darliye kostüm. Aa, bazı veriyor. Oha. Bazı açtık. Sürekli çok basit bir şekilde. Neyse, bir efsanevi çıkarma isteği var içimde nedense. Oynayalım bakalım. <coughs> Alsaydım bir de dün. Dün değil, ondan önceki gün. Salı günü. Çok midem karnım ağrıyordu, o yüzden o gün hiç video çekemezdim zaten. Tabletim de şarjda şu an. Bunlar zaten noob. Pas at. Sol el meteor. Dal abi. Hayır, anlayamadım, şaka mı bu? Arkada misafir sesleri gelmesi gayet normal bu arada. Not düşüyorum. Hayır. Ben bunu ölmem ya, bu ayaksız elsiz kolsuz. Gol. Çok kolay oldu. Dikerim. Bütün hesabımın ismi dikerim zaten. <laughs> 3 hesabım var. Üçünün ismi dikerim. Ender. Yanlışlıkla girdik bu arada, refleks oldu. Çıkabiliyorum. Çıkışa basamadım gibi.
Neyse kupa kasacağız böyle. Ve karakterimizi bekleyeceğiz. <laughs> Ben de diyorum niye hiç aşamalı çıkmıyor. Şarjım da 10. Gır. Lan nasıl öldüm ben orada? Spike tam gebersin o. <laughs> Gebersin o opsiyonel. O opsiyonel. Opsiyonel. Bak şurayı kırayım. <laughs> Kulübü çaldım, özür dilerim. Ha, affetti herhalde beni o. Bay bay. Ay yine ben aldım. <laughs> İkisini de ben çaldım bildiğin. Kızmadır usta işte. Messi'den Messi. Kulüpleri açtı yani hiçbir umudum yok. En uygun kulüp aranıyor. Buğra Ali. 52 bin. Kuzey Baba Pro mu? Benim de ismim Kuzey. Bunun Kerim Kuzey. 27 bin kupalık adam var burada. Hayır Matur. Bir ara bana bundan efsanevi çıkmıştı ama bana. Ben hiçbir şey çıkmıyor. İyi ki almışım şu. Çok kötü diyorlar. Ama bize hem düzeldi neyse ki silip tekrar yükledim düzeldi. Video çekememiştim bayağıdır. Vurma vurma. <laughs> Bir planım var. Ya ileri attı ya, ne güzel uygulayacaktım ben. Ya, <laughs> hiçbir şey diyemedim. Hiç o canlı şey yok şimdi, o canlı oynayış. Bam. Ay yanlış emoji yaptım. Sinirlenme atacağım. <laughs> Şaka mı bu? 2016 canlı. <clears throat> Gelin size bir anımı anlatayım.
Bir ara ben kuzenimle Brawl Stars oynuyordum. Tamam mı? Ve gece bu da yani. 11-12 sıları. O kadar geçti işte. Tatilde ben niye öyle bir şey yaptım? Ölmezsem zaten. Ama baba piro çıktı. Neyse devam edelim. Ben tatilin bitmesinden birkaç gün önce işte cumartesi, cuma falan işte bizde taşıma telaşı varken. Bra. Oh! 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 Nasıl kurtardım? Ay. <laughs> Ne oluyor? Geberdim. Bir anlatamadım şu an iyi ya. Tamam bizimkiler artık. Devam edelim. Oynadığımız bir oyunu bile kazanamadık. Sadece botların oyununu kazanabildik. Top benim baba Piro. Pardon. Aa canını aldım. Canını aldım ne? Sol el meteor gücü. <laughs> Ben sol elim meteor değil. Ben onu Emson. Abi tamam hadi hadi ayaklanmam lazım benim. Hayır. Allah kahretmesin. Şaka gibi. Ben gidiyorum ya. Özgür irade. Melek. Bir dakika bu bitmemiş miydi? Aman diye bağıran. Çift hesaplaşma ne? Harita güzel. Tam brokluk harita. YBJ. <laughs> Ne oluyor sana hiç? Hiko bak. <laughs> Ne oluyor ya? Video denk geldim olaya bak. Uf, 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 uf. PUBG videosu da çektim ama bizim yine kaybolduğu için. Ne güzel kutu açmıştım onda da. Hiçbir şey çıkmadı ama. Kardeş, bana oyunumu öğretme. Aha ikisi birden oynuyor. Çok iyi.
3 savaş kazan görevimiz tamamlandı. 100 kredi geldi. İlk destansı değil mi ucuza veriyor? 925 vermemiz gerekmiyor mu bizim? Ana.
We must fight for peace.
Ben bunun yerine bu açayım. Tamam. Emz aç. Emz daha iyi aynen. Burada bende Brock yokmuş. Onu fark ettim.
Sweet and sour candy.
Ay. Şu Frank baba. Piro. Aa, ben şu Mandy'yi alırım bu. Mandy hiçbir şey yapamaz ki. Yapar mı? Bir takım yok ettik. Ben yok ettim. Bam. Şuraya gitti o. Rastgele ulti bassak. Aynen bak o tarafı gösteriyor yani burada bir yerde şurada. Aynen buradaymış bak. Kalkan gitsin, kalkan gitsin. Gitti mi? Şaka mı ya? Yine kullanamadık ulti. Abi delireceğim. Niye oyundan atıyor bu bizi? Şuna bir karaktere giriyorum. Yeni karakter çıkmış aslında. Şuna gireyim de bir rahatlasın Allah aşkına.
Stand back. Trained professional here.
Ne? Yok oğlum şaka mı? Vallahi delireceğim. <laughs> Oh. Tablet üstüme düştü.
Daily One Gold. Hey, benim etrafımda niye kelebekler uçuşuyor? Hey, ben kimim? Bu 2041 vuruyor böyle. 2041. Yine 2041. O şeytan çıktı. Tövbe tövbe. Zaten Müslüman değil bunlar haliyle Guat'ı yok ettik. Sanki bam. Bam. Popcats. Onu da öldüremem. Öldürdüm. Allah kahretmesin, kalkanım vardı ama. PUBG oynayacağız zaman PUBG video çektim de yok oldu oha. Benim videom yok oldu. Ama büyük ihtimalle birkaç güne çekerim. <laughs> Kaç doldu? 3, 4, 5, 10'a kadar doldu. Bayağı 6 tane dolmuş. Aa, şimdi 3 SRD'mizi açalım. 1. Efsanevi çıktı zaten şaşıracağım ama kredi çıktı. Ama hakikaten niye Süper Ender çıkmıyor? Bari Süper Ender çıksın. Gözlerin kapalı. Yine Ender çıktı Allah'ım. Rare diyorum. Fakat bu videoda Süper Ender de mi yok? Şaka gibi ama gerçek değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Otizmle <laughs> Şaka mı bu ya? Evet, AFK. Oynuyor oynuyor. Ne diyordum ben o? <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. 33 abone olduk. Dubai çikolatası yedikten sonra. Özellikle coştuk adeta. Ve bu sefer otizm eşekle finale kaldık. Ya o da inanamıyorum. Ona niye vuruyorsun? Otizmli eşek. Öl. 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 Otizmlisin sen. Ne ismin otizmli eşek? Bana bir soru ver. Bana cevap ver. Benim de beynimi yaktı. Mutlu musun otizmli eşek? Ay. Neyse. Bayağı bir abone geldi yani o Dubai çikolatası videosundan sonra. Ben de o heves bitmişti yani, artık hiç abone gelmiyor. Ben niye boş boşuna video çekeyim değil mi? Böyle düşünüyordum ama sonra bir baktım.
Bir baktım. Ne diyordum ben? 29 abone olmuş. Kuzenim abone oldu 30. Arkadaşlarım falan yönlendirdim bu kanala. 33 aboneye kadar çıkardık. Burada savaş var. Pro baba. Ben hep tek oynuyorum. Çift hesaplaşma yani yanındaki hiçbir işime yaramaz. Çünkü hep bot çıkar yanına ki adam akıllı bir şey çıktı bu sefer. Şurada mı var diyoruz? Şu tarafta, şu tarafta. Bu tarafta. Şimdi bu taraf. Aynen. Kankisi de o. İyice yaklaşayım da öyle ulti açayım. <laughs> Oo, tek yedi lan. Tek yedi lan. Oo, <laughs> koç görev. 3, 6, 9, 10. Oha, 10 kere 550 bin jeton mu geliyor? 55 bin pardon. Bu o ne? Elimizi açacağız biz. 685. Allah'ım. Ya vallahi delireceğim ha. Ha, Süper Ender. Sonunda Süper Ender yüzü gördük ya.
I'm only here for the trophies.
<laughs> Ülke masa. Hayır. Maça mı girdim ben? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Neyse, bu da son oyunumuz. Bu arada yan bir kanal açtım. Edit paylaştığım bir kanal. Yoruma sabitleyeceğim. Başlığa da sabitleyeceğim. Kısa ve süper editler. Anda ara ara editler atacağım. Bakmayı unutmayın o kanala da. Bu kanalda abone olup like atın. Sevinirim. Yorum da yapın. Yorumlarınızı okuyorum. Yorum yapan her bir kişi benim için çok önemli insanlar. Zandım ben. Bana bir şey oldu. Yorumlarınızı okuyorum ve birçoğuna kalp atıyorum zaten. Bir de ya inadına geliyorlar bir de var ya, sırf sanki ölmek için geliyorlar.
Anam bu taraf. Aha bu taraf. <laughs> Bir yüklü ve sıfır yüklü. Bu tek yer benden ha. Bom. Oha. Kilimi çaldı. Ama ben sana salmayacağım. Sen kolsuzun tekisin zaten. Bunu da aldı vallahi delireceğim ha. Aynen abi. 5 görev daha. Yine mi oyundan atacak ya? Tamam geldi Emz. Emz'i de açtık.
I'm only here for the trophies.
Mis gibi. Bunu direkt açılırsa şaşırmam da direkt açılamaz. Brock seçelim.
Time to move to the
Normal Brock'u da eklediler çünkü oyuna. Sonunda bir Süper Ender yüzde. <laughs> Süper Ender bile önemli. Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Videolar böyle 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 gelme. Abarttım. Gelmeye başlayacak. 3, 6, 9, 12 karakterimiz var. Zaten üstte yazıyordu ki ben niye boşuna hesaplama yapıyorum. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter dediğim gibi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kısa ve süper editlere de bir bakarsanız sevinirim. Oraya da güzel editler atıyorum. Ama şey böyle ya tarafsız. Mesela atıyorum Jacko futbol bırakırsa ona özel bir edit atabilirim gibi düşün. Tarafsız bir şekilde. Hangi takım olduğumu 50 abone olunca söylerim. Çok merak ediyorsunuz. Amacım abone kasmak değil benim. Benim amacım eğlenmek. Abone de isterim tabii ki. Yani yaptığım emeğin bir karşılığı olduğunu görmek de isterim. Ve sen niye gıcır diyorsun acaba? Neyse bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim uzun zaman sonra. 20 dakika oldu. Görüşürüz. Sizi gönülden seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.